Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizinle birlikte Ömer'le arena maçı atacağız. Bundan önce e, bir tane Karakin videosu atmıştık. Aynı anda yollayacağız o videoları. Ee, arkadaşlar şimdi biz e, iki e, yani hem Ömer'in ekranı göreceksiniz hem de benim. Yani şimdi Ömer de e, kaydı açacak. Yani e, alt taraftaki e, ekran benim olacak yani. Üst taraftaki de Ömer'in olacak. Eğer e, Ömer e, editlerken yanlış bir şey yaparsa yani yapacak hiçbir şey yok. Siz anlarsınız zaten. Mor elbiseli benim. Yeşil elbiseli Ömer. Ve bu arada arkadaşlar e, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve şimdi başladık. Arkadaşlar şöyle bir tüyo da vereyim. Ben her zaman Ömer'e M yirmi dörtte yenerim. Bu arada Ömer sen niye konuşmuyorsun?
E, ne yapayım, sesini kesmeyeyim dedim.
Yok yok. A- arkadaşlar üst seviyeyle kalmak yok. Yere atarak vurmak var. Bomba var. Tabanca yok.
Cümleti alemden selamlar.
Yat aşağı anam. Hayır ya.
Yat aşağı bebeğim.
Oğlum bak zaten bakmıyor. Bak ya ana. Olmaz. Sen benim orada olduğumu nereden biliyordun? Baktın değil mi?
Yemin ederim bakmadım.
Bu arada arkadaşlar yan yanayız. O yüzden çok video gelmiyor. Hayır. Sonradan açılırım bence ben ya. Ben böyle oynamıyordum, ne oldu ana. Arkadaşlar bu arada beş gündür P U B G çok oynamıyoruz. O yüzden.
Oynamayı unuttuk diyebilir.
Yok oğlum beş günden ne olacak?
<laughs>
Çok kasıyor bana ya. Aa bu ne? Oha.
Anan ya neredeydin ya?
Sen neredesin? Ya pink çıktı.
dokuz ping, ping çıktı.
Arkadaşlar pink'in geçmesini bekleyelim diyeceğim de.
Süre geçer.
Aynen.
Şu an seni vurdum ben.
Hı. Ya oğlum böyle bir şans mı var ya?
Düzeldi Ali şu an.
Ha, şu an düzeldi. Ne?
Hemen.
Ne?
Vurdum.
Hayda. Ya böyle bir şans mı var ya? Üf. E ne olacak, sen neredesin?
Vurdum.
Aa canım sıfır. Oğlum ne olduğunu bilmiyorum ben. Benim ekranda da görürsünüz. Videoda. Yok. Pink vardı az önce. Neredesin lan?
Ben seni görmüyorum.
Ne az önce baktım benim gelmiyor.
Ay vuruyordun ha. <laughs>
Ya kasıyor. Pink yok da kasıyor. Yat aşağı.
Ah be. Kanka bende de kasıyor bu arada. Pink yok ama.
Ha, bakma. Bak.
Kanka sen bir bombanı e, bir bak bakayım ölüm duyurusu.
Aa, denek mi? Bir sayı saymayız.
Sonra en son otuz saniye kala yaparız.
Tamam. Bu arada arkadaşlar bugün garanti öldürülen yani premium'dan e, meşaz, e, ölüm meşazlı şey çıkardım.
Bomba.
Bomba.
yirminci sandığından.
Aynen. Biriktirdim öbür sezon.
Önceki sezon.
Ömer'e söyledim biriktir diye ama dinlemedi.
Ben biriktirdim de çok biriktiremedim.
Ve ben onluk onluk biriktirdim.
Gümüş parçacık yoktu arkadaşlar.
O boş boş harcadı. Ben de premium'ları aldım.
Eşeğim.
Niye kolsuzum ya?
Kanka ben de kolsuzlaştım. Ay.
Ben kolsuz değilim oğlum. Hayırdır?
Ben azıcık kolsuzlaştım az önce ya.
Bu arada arkadaşlar A V M yok.
Duvar arkası vurma var.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Bana ne vuruyor?
Hayır Ömer.
<laughs> Doğru.
Ay.
Hayır.
O vuruyordum neredeyse. Headshot vurdum.
Headshot vurmadım. Aa ya mermi ya ateş etme tuşuna basamadım. Orada dümdüz bana giriyordum ya. Bassam var ya ölmüştün.
Hayaller, hayaller.
Uçuyor dele müddet baden. Nerede oğlum?
Bombayı bir düşsen. Uy.
Ya orada mıydın? Orada pusulur mu ya? Ben oraya uçtum, sen orada değil.
Ya pusma yok diye bir şey demedik. Pusma yok diye bir şey demedik valla. Oha vuramadım. Nasıl vurdum be?
Biz ustayız be.
<laughs> O yüzden öldün değil mi beş kere?
<laughs> E, toplam on.
Beş keredir altı kere artık.
altı dört toplam on.
Ne bak gösterdim. Yani caca aa.
Fake attım.
Sıyırdı. Caca aa anana.
Uçuyor dele ana.
Ay. <laughs> Uçuyoruz bize bize. Neyse artık. Hadi aşağı.
Ya ben önemli.
Ben sonra da çevirim demiştim arkadaşlar. Yani
Ali kulaklık takıyor, ben takamıyorum.
öyle bir şey yok. Tak istiyorsan. Var kulaklığı.
Hızlı koşmam ana. Hızlı koşma baga girdi, koşamıyorum.
Hep zaten bak giriyor sana. Bana girmiyor.
Peki. Evet.
Arkadaşlar ben M yirmi dörtte çok iyiyim. Ömer çok iyi oynayamıyor.
Oğlum pingim var. Kasıyor.
Ömer.
dört yüz elli pingim var.
<laughs> Uydurma.
Bak gösteririm şimdi.
Göster.
Ha düzeldi. Kaleye gösterince düzeliyor arkadaşlar.
<laughs> Göreceğiz arkadaşlar videoda. Ben bakacağım zaten.
Aa.
Spagetti. Vurdum ölmedi.
Hop kendi silahımla bana.
Vurdum kanka ya.
Diyemedim.
Aynen.
Diyemedim. Diyemedim.
Ha vurdum ki bana ne, vurdum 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 vurdum.
Canım sen gelene kadar fullenir ki.
Canım oluyor.
Neredesin? Arkadaşım. Ha, bomba attı.
Uçuyorum. Dön dön dürü dürü.
Hayır ya yapamadım.
Bomba atmıştım. Bombayı niye düşürdün?
Uy, headshot.
Bomba atmıştım ya.
Çok güzel headshot diyorsun be ya. Ben işi buldum arkadaşlar. Ay.
Hadi geri gitsene. Ya bombayı atacağım.
<laughs> Yok ya.
Nerede bu? Piu.
Aa vurduk ikimiz de. Ama ben vurdum gözüktü sana.
Vurdum çünkü.
E tamam ben sana iki kere vurdum.
Kanka iki kere vurdu zaten. Biri ayağıma geldi, diğeri de ayağıma geldi. Canım bir.
Ha? Yapacağım.
Hayır.
Yapacağım.
Piu.
Ha öyle bir şey. Sen normal vuramıyorsun ya, öyle mi vuracaksın?
Kız işaretiyle.
Ne? Bay bay.
Ay şurada.
Ömer. Şarjı doldurmamış.
Double B.
Bak bana.
Öldüm bu arada. Aa, ölmedim lan.
Nasıl ölmedi?
Canım bir biliyor musun kırmızıda şu an.
Ya!
Yine kafayı arkadaşlar, ben kafacı headshot'ım.
He o yüzden öldün değil mi?
Aha, ölmek bir şey değil yani. Alt tarafı ölüyor yani. Ay şurada.
Bana düş.
Yedim.
Düşmedi ya. Şu ölüm mesajını görmek istiyorum.
Canım bir ama. Oğlum ölüm mesajını sen rüyanda görebilirsin belki.
Ama otuz saniyede göreceğiz. O kirli saymayız ama.
Saymayacağız onu zaten. Nerede la bu?
Uy nişan alarak vurdum valla. Direkt nişan aldığım yerdeydim.
Seni görmediydim. Ama ben seni görmediydim. Ama ben seni görmediydim. Kesin soldan çıkacak.
Aa.
Ya bombayı versene ya.
Sen öl. Aa! Nasıl vurdu?
Bilmiyorum. Bu hayatın heyecanı heyecanı bilmiyorum. Puçu. Ay şurada.
Hadi aşağı.
Ana.
Arkadaşlar kazanması kazanma ihtimali yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Merhaba. <laughs>
Ya gittin sandım ya.
Nasıl vurdum be ya?
Koş lan koş. Hızlı koşma çalışmıyor.
Yok gelmedi. Lan lan lan.
Hadi.
Bir kere bomba yetiştin. <laughs> Gitmiş. Oha çok uzaktan vurdum. Ömer bu son ölüm, ondan sonra bir bombanın tadına bakalım.
Tamam gel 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 çabuk çabuk.
<laughs> Çevirme ihtimali yoktu zaten arkadaşlar, o belliydi. Gel. Vurma vurma, hayır hayır.
Tamam gel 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 gel.
Gel. Bu kişisel mi arkadaşlar bu arada? Bombanın üstüne dur. Üstüne dur.
Eşhedü enne.
Döndürün.
Bakalım.
Oo güzel vallahi.
Üü, çok kötü.
<laughs> Arkadaşlar bilerek böyle yaptık ama çok kötüymüş.
<laughs>
Ama yine ölüm meşazı mı meşazlı. Evet arkadaşlar videomuz.
Arkadaşlar yağma sandığı da var da oyunda gözükmüyor.
Aynen. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Şaka lan şaka. Arkadaşlar her, her dediğime de inanıyor böyle.
Yok.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Allah'a emanet.
Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Kapattım.